Tuğra bugün sizlerle birlikte yanımda Toprak var. Evet. Olmazsa olmazımız yanımda Toprak var. Evet. Asla olmazımız arkadaşımız <laughs> Toprak. Bugün sizlere Toprak'la ilk tanıştığımız an- anımızı göstereceğiz. Evet. Sizlere ilk tanıştığımız anımızı anlatacağız. Göstermeyelim çünkü çok anılarımızı, evet var dedim. Anılarımızı anlatacağız. Evet. O da şu kırmızı benim. Kırmızı olan. Evet, şimdi ilk tanıştığımız anımızı anlatacağız. İlk tanıştığımız tanıştığımız anımızı F iki bin yirmi dörde kadar. Tamam. Tuğra'yı evet iki yüz abone yapın diyecek. Evet. Evet. Zaten bundan sonra bilgisayarla da video atacağım için daha hızlı olabilir. Ama neyse. Bir dakika, çekiyor lan değil mi? Hah, çekiyor. Evet arkadaşlar, şimdi ilk tanıştığımızda ilk tanıştığımızda ilk tanıştığımızda ben onun babası oldum. Ben onun babası oldum. A- ama altın kıyafetle değil. Nasıl? Oyunda detaylı. Tamam. Ben zengin anlat bak şöyle. Şöyle. Nasıl? Allah Allah, nasıl anlatayım? İlk tanıştığımızda. Evet, sen atla, sen anlat ya. Sen anlat. Ben hatırlamıyorum çünkü No yirmi ikide. Aa, evet. Arkadaşlar. Ben kıyafet yapıyordum. Sonra Tuğra, evet. Gerçekten zaten artık hep bir herkes biliyordu. Babası olmak isteyen dedi. Babası olmak isteyen. Hadi bakalım. Yani babası olmamı isteyen dedi. Ondan sonra Toprak'ta ben dedi. Ben de ben çocuk olurum dedim. Evet.
Sonra ark attı. Ark istek. İsteği attı bana. Ve Toprak da iyi ki kabul etti. Ondan sonra daha ark oldu. Arkadaş olduk. Ama bana evet devam et. <laughs> Toprak. Devam et. Şöyle. Aa, evet. YouTube kanalına tanıştıktan sonra üç hafta sonrası. YouTube kanalımı sonradan söylemiştim. üç hafta sonra. Şimdi artık birlikte video çekiyoruz. Evet arkadaşlar. Anılara gelelim. Evet. Ee, evet. Evet. Anılara. Nasıl anlatırım ama detaylı anla. Aa, arkadaş biz ne anla yaşamıştık lan? Vallahi biz ben hatırlamıyorum. <laughs> Ben hatırlamıyorum. Ben hatırlamıyorum ki. Hatırlamıyorum ki. Ya bakalım ne diyecek. Ama gerçekten hatırlamıyorum arkadaşlar. Ben detaylı da anlatamıyorum ki arkadaşlar. Yazmalı ya. Toprak kesin küfür edecek. <laughs> Ama evet küfür edeceğini biliyorum. Evet arkadaşlar şimdi ben ben asker oluyordum tabii ki oyunda. Asker oluyordum. <laughs> Yazamadım. Oluyordum. Sonra sonra Toprak geldi. Geldi. Ben de ona sordu.
Asker olacaksın mı diye. Olacaksın mı diye. Asker olacaksın mı diye. Bu da yok olmayayım dedi. Evet, doğru. Doğru. Gerçi öyle dedi. Öyle dedi. Sonra bize katıldı. <laughs> Katıldı. Katıldı. Onun kom komutan da aldılar. Sonra bize katıldı. O on üçtü. on üçtü sanırım. No on üçtü sanırım. Evet, toprak değişik bir şey yapıyor yine. İşte ben de Fenerbahçe, ben de arkadaşlar sizdeyim. Toprak da Fenerli ha. Yaş on üç ya da on bir. Kimin yaşı? <laughs> Ha. Evet. Gördüğünüz gibi zaten Fenerli. Toprak. Toprağın yani yuh yani derim. Ya Toprak iki bin on üçte doğmuş. Ben onu bile biliyorum çünkü söyledi. Bir dakika arkadaşlar. Dur. Arkadaşlar, videolarıma da katılmak istiyorsanız yapmanız gereken bana sadece Roblox'a ark istek atmanız ve yorumda da isimlerinizi yazıp, yani benim tabletten, yani tablet yani Discord sunucusu da açacağım yakında. Yani dur dur dur. Kanka ben yakında Discord sunucusu sunucusu <laughs> açacağım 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 Discord sunucusu açacağım. Oo evet arkadaşlar.
Ama benim kısa videolarımda videolarımda da Discord sunucusu var. Discord sunucusu var. O o etiket i o etiketi Discord'a yazarsa benim beni Discord sunucusu şöyle açalım. Nasıl gireceğiz? Discord yüklemelisin. Yüklemelisin. Dediklerini yapıp dediklerini yapıp sonra bunlara tam olur. Video kaç dakika lan? Sen de sen de sıra bak hatırlamıyor kesin. <laughs> Evet. Oha ben onu, ben onu unutmuşum ha. Oyuna girdi. Evet. Yani ben. Ama şimdi hemen şuraya sarı bu şekilde tanıtayım ben. Tekrardan. Başka birisi de sanabilirsiniz ya, bazen de çok şöyle sanıyor da. Evet, ben değişik ve kork dedi ki ne dedi? Kanka evet. Hem benim gibi konuşuyor. O otuz dört. <laughs> Evet arkadaşlar, ben gerçekten öyle dedim. Ark olduk. Dedim ne oluyor? Ben onu çağırmıştım. Arkadaşlar. Kız. Buraya. Evet, bana çok çirkin de- demişler. Çünkü o zaman kıyafetim böyle değildi. Mesela bence bu kadar olsun. Çünkü uzun olursa uzun olursa izlemezler. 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 Neyse arkadaşlar, videonun sonuna gelelim ben. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Videonun sonuna geldik. Videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olun. Yorum olmasın. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorum da atın. Her yorumdan bir kalp de alabilirsiniz. Eğer yorumlarınız güzelse yanıt da verebilirim. Ve hedefimiz iki yüz abone iki bin yirmi dörde kadar. iki yüz abone arkadaşlar. yirmi dörde kadar beni iki yüz abone yaparsanız çok mutlu olurum. Olurum. Herkes abone yap, yapmak. Evet arkadaşlar, neyse. Allah. Allah. Ve görüşürüz. Bay bay. O da yapsın. Şöyle. Videomuzun bitişi de böyle. Görüşürüz. Bay bay.